Merhaba arkadaşlar, bir kutu açılım videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda aynasız fotoğraf makinesi olan Fujifilm X-T200'ün kutu açılımını ve kurulumunu yapacağız. Videoya geçmeden önce hemen söyleyeyim. Kanala abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hemen kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, kutuyu kargodan alırken tabii ki arkadaş açmış. Biz de bu şekilde aldık. Hemen şu şekilde kutuyu göstermiş olayım. Bunu sadece tek başına alsanız fotoğraf makinesini aynı fiyata geliyor. Vlogger Kiti ile almak daha mantıklı. Çünkü bunların hepsi çok pahalı ürünler zaten. Bu şekilde daha uyguna gelmiş olur. Şurada bir zaten Manfrotto tripod var. Bağlantılı. Şurada bir 64 GB'lık Extreme Pro SanDisk hafıza kartı yer alıyor. Çünkü bunların okuma hızı yüksek olması lazım ki video çekerken takılmasın diye. Aynı zamanda yine burada bir Rodo marka mikrofon yer alıyor. Bunu da göstermiş olayım. Tekrar bakıyoruz. Yine burada Godox markasının LED flash yer alıyor. Pilli bu. Kutu içinden çıkaralım. Devam edelim. Yine burada bir çanta var. Ben aslında en çok Canon M50 ile Fujifilm X-T200 arasında kalmıştım. Tabii ki Canon M50'de video kalitesi düşük, yani Full HD 4K videoda 25 FPS çekiyor ve otofokusu çok iyi değil. Onu söyleyebilirim. Burada da bir 15-45 milimlik lens yer alıyor Fujifilm'in. Makinenin ana gövdesi de burada. Fujifilm X-T200. Arkadaşlar ilk önce hemen tripodu kutusundan çıkaralım. Gördüğünüz gibi burada arka tarafta fotoğraf makinesi, ondan sonra akıllı telefonu uyumlu. Akıllı telefonu uyumlu olması için şu üst tarafta yer alan kısmı ayrı olarak satın almanız gerekiyor. Hemen şuradan bir açalım. Zaten bu rahatlıkla işinizi görecek bir ürün. Gördüğünüz gibi sabitleniyor. Buradan üst taraftan sabitleyeceğiz. Şu şekilde de toplanıyor. Bu ne işe yarıyor? Bu herhalde kilitliyor. Bu şekilde. Bunu önce bunu köşeye alalım. Daha sonra devam edelim. Burada bir Godox LED flash ışığımız var. Bunu da açalım. Burada kullanım kılavuzları, garanti belgesi falan var. Bunu köşeye alalım.
Evet, bu şu şekilde arka tarafta ayarlanabiliyor. Açma ve kapama. Herhalde içinde pil yok galiba. Aynen, pil yok. Pil almamız gerekiyor. Şu anda elimizde de pil yok. Pil alınca tekrar bunu deneyip ekleriz. Tabii ki şeyle de çalışıyor. 5 wattlık eski tip girişli bir adaptörle de çalışıyor aynı zamanda. Bunu da köşeye alalım. Geldik. Rodeo mikrofon burada var. Hemen bunu da kutu açılımını yapalım. Evet, hemen şu şekilde buradan çıkaralım etiketten. Sonra da zaten mikrofon deyince akla Rodeo veya Boya marka geliyor. Bunlar en kaliteli mikrofonlar. Şu şekilde içinde bir de garanti belgesi yer alıyor. Bunu da kaldıralım, köşeye koyalım. Şurada evet, burada bir üst tarafta dead cat diyorlar. Yani rüzgar önleyici var. Tabi aslında şu şekilde. Bunu buraya yerleştiriyoruz. Daha sonra fotoğraf makinesini sabitlemek için yine bir aparat yer alıyor. Bunu şuraya şu şekilde geçiriyorsunuz. Şu şekilde. Burada yine bir fotoğraf makinesinin bağlantı için 3,5 milimlik jack var. İki tarafa yerleştiriyorsunuz. Daha fotoğraf makinesini bunu yerleştiriyoruz. Bunu da kaldıralım hemen. Evet, bir de Extreme Pro hafıza kartımızı da kutusundan çıkaralım. Şu şekilde gördüğünüz gibi bu fotoğraf makinesine uyumlu olan, yani normal diğer şeyler fotoğraf makinesi için uyumlu olmuyor. Çünkü çok yüksek hızlı video ve videoyu kaydedebiliyor. Saniyede 170 MB burada göstermiş. Şuradan hemen, evet, burada gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde saklanmış. 64 GB. Bunu da köşeye alalım. Geldik çantaya. Mesela Canon M50 aldığınız zaman kutunun içinden şeyi çıkmıyor.
Fujifilm X-T200'ün artısı çanta çıkıyor ve Godox marka fener çıkıyor. Bu iki ürün Canon'da çıkmıyor mesela. Ayrı çanta almanız gerekiyor. Canon'da sadece hafıza kartı ve 64 GB hafıza kartı çıkıyor. Pardon, 32 GB hafıza kartı çıkıyor. Canon M50'de Fujifilm X-T200'de 64 GB hafıza kartı çıkıyor. Aynı zamanda artı olarak LED ışığı ve çanta yer alıyor. Hemen çantayı da kutusundan çıkaralım. Evet, çantada gri, güzel, kaliteli bir çanta. Tembrek marka diye. Malzemeleri rahat içine sığabilir. Askılık, yani yan askılığı da var. Omuz askılığı. Burada bölmeleri de var. 1, 2, 3, 4 tane bölüme yer alıyor. Aynı zamanda yan tarafta cepleri yer alıyor. Yan tarafta da var. Ön tarafta da cepleri var. Bunu da kaldıralım. Gelelim. 15-45 milimlik lensimizin kutusundan çıkaralım. Yine burada Fujifilm'in bir yıl ek uzatma garantisi, kullanım kılavuzu. Evet, çok güzel bir şekilde paketlenmiş lensi yer alıyor. Korumak için burada yine bir kapak var. Ön tarafta da arkadaşlar bir Fujifilm'in kapağı var. Tabi bu lensleri değiştirebiliyorsunuz. Yani farklı lensler alabilirsiniz. Bu size kalmış. Bunu da buradan kaldıralım. Asıl makineye gelelim. Gövdeye gelelim. Evet, şimdi ana gövdeye geldik. Fujifilm X-T200'ün ana gövdesine geldik. Hemen bunu da kutusundan çıkaralım. Burada yine kullanım kılavuzu, garanti belgesi ve bir aynı zamanda dönüştürücü. Yani çektiğiniz videoları bu dönüştürücüyü takarak, kulaklığınızı takarak izleyebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir artı. Aynı zamanda burada bir programla ilgili bir bilgilendirme fişi var. Ana gövdeye gelelim. Burada bir aparat yer alıyor. Taşıma aparatı. Hemen deri taşıma aparatı yer alıyor. Bunu da göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi bağlamak için. Burada bir büyük ihtimalle batarya için şarj kablosu yer alıyor.
Şu şekilde göstermiş olayım. USB Type C <clears throat> yani C. Bunu da köşeye alayım. Burada da batarya yer alıyor. Tabi batarya üstünde takılı olarak gelmemiş. Şu şekilde göstermiş olayım. Yani kutuyu açmayı bitirdik. Bir de özelliklerinden bahsedeyim. 24 megapiksellik bir kamera yer alıyor. Aynı zamanda 4K 30 FPS video çekiyor. 1080p 30 ve 60 FPS video çekiyor. 720, 30, 60, 120 FPS video çekebiliyor. En düşük ISO ayarı 200'e 12.800, aynı zamanda saniyede 8 kare fotoğraf çekebiliyor. Otofokus modu yer alıyor. Şuradan hemen gördüğünüz gibi daha önce hiç kimse açmamış yani. Bu şekilde plastik ve metal karışımı bir kasa yer alıyor. Çok güzel, otantik bir tarzı var. Üstte vizörü yer alıyor. Burada ayarlar yer alıyor. Ekran 360 derece dönebiliyor. Kutusundan çıkarmışken de direkt fiziksel özelliklerinden bahsedeyim. Burada bir tripod bağlantı noktası var. Burada yine bir batarya girişi yer alıyor. Şu şekilde açıldığı zaman SD kart girişi ve batarya girişi yer alıyor. Hemen bataryayı takalım. Umarım doğru takmışızdır. Şu şekilde mi takacaktık acaba? Evet, o şekilde takacaktık. Hafıza kartını da takalım. Evet, hafıza kartını da yine hafıza kartını da taktık. Şu şekilde ileri close tarafına düğmeyi itince kapanıyor. Alt tarafta bu kadar. Üst tarafta yine burada dediğimiz gibi bir vizör var. Flash'ı, mikrofonu yerleştirmeniz için bir yatay zemin var. Burada yine ayarlama kısımları var. Yine modlar yer alıyor. Direkt video kayıt tuşu yer alıyor. Kırmızı buna basınca direkt video geçiyor. Hemen şuradan bir açalım. Evet, direkt açıldı. Ekran zaten dokunmatik diye biliyorum. Türkçe menü de yer alıyor.
Akıllı telefonla da eşleştirilebiliyorsunuz. Yani Bluetooth bağlantısını kullanarak, pardon Wi-Fi bağlantısını kullanarak buraya atla diyelim. Fiziksel özelliklerini bahsetmeye devam ediyorum. Burada bir flash düğmesi yer alıyor. Bunu kendinize doğru çekince flash açılıyor. Şu şekilde göstermiş olayım. Tabi siz harici flash da buradan üst taraftan ekleyebilirsiniz. Yan tarafa geçtiğimiz zaman şurada bir büyük ihtimalle şarj girişi, pardon mikrofon girişi yer alıyor. 3,5 milimlik mikrofon girişi. Yan tarafa baktığımızda ise burada şarj etmek için direkt buradan şarj oluyor. Yani bataryaya çıkarmanıza gerek yok. Aynı zamanda orada bir aparat vardı. Type-C ile direkt videoları buradan izleyebiliyorsunuz. Yine burada bir menü düğmesi yer alıyor. Diğer ıvır zıvırlar da burada yer alıyor. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, hemen bir de flash'ı takalım. Yani lensi takalım. Pardon, yanlış söyledim. Şu şekilde. Evet, lensi taktık. 15'e 45 milimlik lens. Şuradan şu anda mesela fotoğrafı çektik. Mesela diyelim ki odaklayalım. Özellikle video kısmını çok merak ediyorum. Şöyle hemen bir videoyu geçti şu anda. Full HD video kaydı yapıyor. Evet arkadaşlar, parçaları fotoğraf makinesine yerleştirelim. Şu şekilde alt kısımdan buraya gelecek şekilde LED ışığımızı yerleştirdik. Buradan da bunu sıkıyorsunuz şu kısımdan. Geldik Rode marka mikrofonumuza. Bunu da buraya yan taraftan yerleştireceğiz. Şu şekilde göstermiş olayım. Evet, bunu da böyle buraya sıkınca tam sabitlenmiş oluyor. Yine yan tarafta burada mikrofon girişimiz yer alıyor. Bunu da buraya takınca yerleşti. Şu şekilde gördüğünüz gibi set tamamlanmış oldu. Yani vlog için hazır halde. Evet, tripodu da alt taraftan hemen şu şekilde sabitledik. Bu şekilde masa başında video çekebilirsiniz veya elinizde vlogda çekebilirsiniz. Gerçekten çok güzel, kaliteli bir ürün diyebilirim. Videoyu kapanışı zaten hemen bununla yapacağız. Belki kalite daha iyi anlaşılır. Mod kısmından da 4K'ya alalım. Yani bu kısım burası bitti diyebilirim. Sadece çanta kaldı zaten. Parçaları da çantaya yerleştirirsiniz. Hemen yani incelemesini daha sonraki videolarda tekrar eklemiş olurum. Şu anlık bu kadar.
Evet arkadaşlar, bir kutu açılım videosuna daha sonuna geldik. Bu videoda Fujifilm X-T200'ü kutusundan çıkardık ve aksesuarları ile beraber kurulum yaptık. Şu anda videoyu Fujifilm X-T200 ile sonlandırıyorum. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa yorum kısmına bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.